Mercedes klasmanında W 115 model 240 serisi. Bizden babamızdan bize yadigar değil. Belki biz evlatlarımıza bir baba yadigarı olarak inşallah Allah'tan bir şey olmazsa bırakırız abi.
Eskici programının yepyeni bölümünden herkese merhabalar. Bu hafta yine efsane bir araçla karşınızda olmaya çalışacağız. Bu hafta Görkem Usta'nın 1970 model W 115 kasa Mercedes'ini. Galiba doğru söyledim çünkü <laughs> Mercedes'in çok böyle farklı çeşitleri var. Kare far olanını inceleyeceğiz. Kendisi için, bizim için, Klasik Garaj Malatya ailesi için çok özel bir araç. Birazdan aracın detaylı hikayesini dinlediğinizde siz de eminim çok şaşıracaksınız. Şimdi Mercedes'in hikayesini dinlemek üzere Görkem Usta'nın yanına doğru hareket ediyoruz. Bakalım bu Mercedes'in hikayesi neymiş? Evet, şimdi araç sahibi Görkem Ustamızın yanına geldik. Mercedes'in başındayız. Detaylı görüntülerini inceleyeceksiniz zaten. Görkem Ustamıza selamünaleyküm diyelim, başlayalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim öncelikle.
Merhabalar, nasılsın?
Çok şükür abi. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Gözlüğün çok şık ya. <laughs> Gözlüğün beni benden aldı Görkem Ustam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Yusuf abi.
Görkem Ustam, kendinden biraz bahseder misin önce?
Abi ismim Görkem, soy ismim Erkişi. 2000 doğumluyum. 5 senedir sanayinin içindeyim.
Yeşilyurtlu olduğunda altını çizelim.
Yeşilyurt Gündüzbeyliyim abi öncelikle.
Evet.
Gündüzbey'de. Sanayinin içindeyim abi. Kendi iş yerim var.
Nedir?
Araçların amortisör sistemleri üzerine amortisör revizyonu, işte daha çok gençlere hitap eden araç düşürtme işleri olsun, coilover montajları, o işleri yapıyoruz abicim.
Evet.
Yani kendi firmamız olarak Doğu Anadolu bölgesinde tekiz. Başka bizden başka yapan bu işi yoktur diyebilirim.
Bu kadar yani abi. Aracımız var.
2000 doğumluyum dedin.
Evet.
<laughs> Bayağı genç bir ustasın.
Evet.
Az önce arabada şeyden bahsettin. Sanayinin en genç ustasıyım.
Evet, sanayinin en genç ustasıyım.
Bir de şey söyledim, ben kendime hala ustayım diyemiyorum dedin.
Aynen.
Doğru mu?
Yani kendime hala usta diyemiyorum. Evet. Yani iş yerimizin olması önemli değil. Daha bilmediğimiz ne işler var, ne zaman tecrübe edineceğimiz işler olacak. Öğreneceğiz. Yavaş yavaş her şey.
İlla ki zamanla.
Evet.
Evet, şimdi gelelim Mercedes'e. Bu Mercedes'in bize hikayesini bir anlat. Nedir, ne değildir, ne zaman aldın, kimden aldın?
Bundan önce bir tane Opel Corsa'm daha vardı.
Evet.
C kasa 2004 model. Ona bindiğim zaman bu Mercedes sahibinden.com'da ilana çıktı. Ben işte adamı aramıştım aracı takas etme durumunda. Adam işte üste para vermemek için yok dedi. Sonra zaman geçti. Ben bu Mercedes'i tekrar ilana düştü. O zaman biraz birikmiş bir param vardı abi.
Araç Malatya'da mıydı?
Araç Malatya'daydı. Evet. Araç Malatya arabasıydı eskiden. Osmaniye'den Malatya'ya gelmişti, bir gemici abimiz almıştı.
Gemici.
Evet.
<laughs>
Ondan sonra ben bu abinin yanına gittim. Araç tekrar ilana konulduğu zaman. Bu sefer araca 9 milyara pazarlığını bitirdik aracın.
Hayırlı olsun dediniz.
Hayırlı olsun diyemedik. Diyemedik. Çünkü abi aracı adam 9 milyara, bizim paramız çıkışmamıştı. Bir 3 milyar eksiğimiz vardı. Adam da biraz aceleciydi. Dedik kaporasını verelim. Araç sende kalsın. Paramızın hepsini verince de aracımızı bize verirsin. Adam tamam dedi. Sonra akşam internette baktım ki araçta İstanbul'a opsiyonlanmış görünüyordu abi araç. Sonra aradım, dedi İstanbul'dan adama verdik arabayı dedi. Sonra İstanbul'daki abi almış arabayı.
İstanbul'a götürmüş.
İstanbul'a götürmüş abi.
Binerek mi götürmüş?
Binerek hiçbir sıkıntı yaşamadan karda götürmüş. Araç çünkü eskiden yüksekti. Yani biz bu hale getirdik. Götürmüş abi İstanbul'a. Neyse binmiş. 2 ay kadar bindi İstanbul'da. Bindi 2 ay boyunca ben aklımdan çıkmadı araç. Yani her dakika alamadım diye kendi kendimi yedim.
İçine oturdu.
Abi o parayı da harcadım. Adama vereceğim 6.000 lirayı da. Abi ondan sonra araç 2 ay sonra İstanbul'da geri tekrardan satışa geçti ve aynı resimlerle, yani Malatya'da plakası da değişmemişti. Malatya'da çekilmiş resimlerle satışa çıktı araç. Sonra abi ben bu aracın İstanbul'daki sahibini aradım. Adama dedim ki işte abi dedim böyle böyle bu araç Malatya'daydı. Ben bu arabayı alacaktım. Alamadım, siz aldınız. Bu arabayı şimdilik bana sat dedim. Adam dedi tamam dedi, sana dedi bu arabayı satacağım. Dedi bu sefer 9 liraya alacağımız arabayı 15 liraya tekrardan geri aldık.
Hayda.
Aldık.
Zam geldi.
Zam geldi. Abi sonra aracın motorda sıkıntıları varmış. Bunu satan adam bize söylemedi çalışmadığını.
Sonra işte ben bu arabayı aldım, devrini falan. Buradan aldım vekaletle, orada birini aldırdım devrini. Sonra çekici bulamadım Malatya'ya getirecek. O aralar işte pandemi sürecindeydi. İlden ile geçişler yasaktı. Kimse gidip gelemiyordu. Sonra ben Malatya'da bir çekici bir kardeşimi, Mert diye bir kardeşimi tanıştım. Buna abi ücretini verdim. Gitti aracımı Husisi Malatya'ya aldı getirdi.
İstanbul'a gitti.
İstanbul'a gitti, çekiciyle arabayı yükledi ve Malatya'ya getirdi.
Evet.
Abi Malatya'da marşına bastım. Aracı çalıştıramadım ne yaptıysam. Sonra motorunu söktüm abi aracın. Ondan sonra işte motorun sıfırı revizyonu biraz pahalıya geliyordu. Yani 10-12 liraya yakın bir maliyeti vardı sıfırdan yapmanın. Sonra ben bu internette araştırdım. Bir tanesi aracın üstünden motoru sökmüş, aracı hurdaya vermiş. Evet. Motoru da eve koymuştu. Abiyle işte pazarlığımızı yaptık. Abi otobüse koydu, motoru gönderdi. Getirdi. Malatya'da işte aracın motorunu taktık. Aracın motorunu taktıktan sonra arabamız 50'yi geçmiyor. Bir tane işte dediğim gibi bu sefer bu arada bir tane 2008 Opel aldım. Hani onun verdiği tadı bunda alamıyorum. Hızlı gidiyor. <laughs> Trafikte herkes selektör ediyorsa araba gidiyor da biz gitmiyormuşuk gibi. <laughs> Araba çünkü 40'ı geçmiyordu.
Evet.
Malatya'da birkaç tane ustaya götürdüm işte. Mazot pompası, ayarı, avansı derken herkes dedi ki ne uğraşıyorsun, eski araba, biz uğraşamazdık. Bunlarla uğraşılmıyor. Ondan sonra evimin altında kendi şahsi garajım var. Takımlarım falan her şeyim var. Sonra burada
Elinden de geliyor ustasın.
aynen abi işte sonra burada şey devreye girdi. Olur mu olmaz mı? İşte yeni model araçlarda, dizellerde turbo. Turbo işte turbo montajı yapsak aracımız nasıl gider mi işte, çekişi kuvvetli olur mu? Aslında bizim amacımız hız değildi. Hani bir rampaya vurduğumuz zaman araba bayılıyordu rampada. Çıkmıyordu, gitmiyordu hiç. Abi ondan sonra Güvenel Turbo'ya gittim Malatya'da.
<laughs> Uğur abi.
Uğur Ustagil'in yanına.
Mantanın sahibi.
Mantanın sahibi Uğur Ustagil'in yanına. İşte bana dedim durumu anlattım. Dedim aracım çekmiyor. Dediler işte olur. İşte bir tane oradan bana turbo verdiler sağ olsunlar. İşte turbonun elemanlarını verdiler. Zaten nasıl takılacağını biliyordum. Montajın nasıl yapılacağını. Sonra ben bu turboyu işte aracıma yaptım. Yapım aşamalarını işte hepsini kameraladım bir bir. Paylaştım. Olmaz dedi. Herkes olmaz dedi. Yani bir tanesi de demedi ki olur deseydi ben biraz daha belki daha hızlı yapardım.
Şevkle çalışacaktın ama.
Daha şevkli çalışacaktım. Yaptım. Aracın motorunu üstünde değil yerde çalıştırdım. 1 saat 2 saat yerde çalıştırdım. Bir sıkıntı yok. Sonra aracın üstüne atıp denemeye başladık. Abi sonra bir baktık ki araç birinci viteste çıkmadığı yeri üçüncü viteste 10 ile 20 ile çıktığı yeri %140 ile çıkıyor.
Patinajla.
Patinaj ederek çıkıyor. Abi ondan sonra aracın egzoz sistemini turboya uyarladık. Eski egzoz sisteminin şeyleri, boruları dardı. Araç istediğimiz potansiyelle gitmeyeceğini düşündüğümüz için egzoz borularını genişlettik.
Intercooler montajı yaptık araca.
Intercooler. Şu o ses ondan mı çıkıyor ya? O <laughs> gümbür gümbür ses geliyor arabada.
<laughs> Turbo. <laughs> Aynen abi. Intercooler montajı yaptık araca. Evet. Daha soğuk hava, daha soğuk performans için. Ondan sonra abi aracı yola çıkardık. Yolda basmaya başladık. Abi araç bizi tatmin ediyor. İbre sonu 160. Araç 160'a hemen 20 saniyede çıkıyor. Şu anda da işte aracın bütün motorsal sıkıntıları giderildi. Hani turbo tam oturdu denecek derecede. Hani randımana bindi. Malatya tam şeyle, tabiriyle randımana bindi abi aracımız.
Alıştı.
Abi şu anda gün içi, şehir içi çok güzel geziyorum. Yani abi yakıt, şimdilik bir laf var, aslan besleyen yemini düşünmez.
Yakıt durumu nasıl?
Hiçbir zaman yakıtını ölçmedim. Ama yani normalde klasik araçların hepsi bilir. Arabaları çok yakar eski arabalar. Evet. Abi ben buna mazotu koyduğum günü bilmeyeyim, unutayım.
O derece yani az yakıyor.
Ne zaman, aynen abi, ne zaman mazot koyduğumu unutayım ben bu araca.
Normalde bu arabanın orijinalinde bu seride şey yok değil mi? Turbo yok.
Turbo yok abi. Hiçbir şekilde turbo yok.
Bunu ilk yapan da sensin büyük ihtimal.
Abi yani ilk yapan demeyelim. Ben Türkiye genelinde araştırdım. Hani bir nebze kopya çekmek için nasıl takmışlar, biz de öyle takalım diye.
Örnek almak için.
Örnek almak için. Abi hiçbir yerde göremedim. Kimse takmamıştı. E şimdi kimse takmayınca da her şeyi kendimiz, kendi imkanlarımızla, kendi kafamızda, kendi projemizde yaparak abi o şekilde meydana getirdik.
Muhakkak izleyenlerden araç sahibi bu arabanın bu kasasından sahibi olan vardır.
Evet.
Ve muhakkak senin yaptığını aynı arabaya kendi arabasına uygulamak isteyen olacaktır. Yardımcı olur musun?
Abi tabii ki de olurum ya. Yani zaten bizim gayemiz, amacımız para kazanmak değil abi. Yani bu bir sıkıntıydı.
Evet.
Gitmiyordu abi aracımız hiç. Yani bunu yaptık. Yani şu anda ben bu sene kaporta boya restorasyon işi biterse tatile bu araçla gitmeyi düşünüyorum abi.
<laughs> Sunroof da var.
Sunroof da var abi. İçeri soğur. Herkes işte sıcak olur falan diyor abi. Eskiden klima mı vardı abi sanki?
Doğru. Aç camı serinle.
Basıp gideceğim. AÇS.
Peki bu Mercedes'in hangi kasasıdır? Hangi modelidir? Araç onlardan bahset biraz.
Abi bu araç Mercedes W 115 W 115 kasasıdır. Abi bunun halk arasında tabiren dik far derler abi buna. Bunun bir üst kasaları far yanına doğrudur. Yan far derler ona da. Bu dik far abi. Daha eskilere dayanıyor. Bunun kaçta tam bilmiyorum onları.
70 model.
Bu 70 model abi. Bu işte Mercedes klasmanında en şeyi bu abi. 240 ve 115 model 240 serisi. Bunda ekstra diğerlerine göre sunroof var. Dizel. Bir de bunların 240 motorlar mesela 230, 200, 200, 230, 240 seri motorları var. Hani bunlarda da bir fark yok. Motor aynı. Pompa, enjektör farkı varmış. Ustamdan öğrendim onu da geçenlerde.
Aracımız da 240. Bu şekilde abi yani araç.
Dizel, yakıtı az.
Dizel abi. Yakıtı az abi, yakıt yok.
Satmayı düşünmüyorsun, onu da söyle.
Abi satmayı düşünmüyoruz. Bizden babamızdan bize yadigar değil. Belki biz evlatlarımıza bir baba yadigarı olarak inşallah Allah'tan bir şey olmazsa bırakırız abi.
Peki hiç yolda kaldın mı bu arabayla?
Abi yolda kalmadım da hiç bu arabayla. Geçenlerde hani eski olduğu için yani her şeyi dört dörtlük değil aracın.
Değil ki.
Şimdi eski olduğu için işte geçenlerde yine bir hız denemesindeydik abi. Tabi bu hız yaptığımız zamanlar akşamları yapıyoruz. Trafiki tehlikeye atmamak için. Abi buradan aldığı havayla kaputu paraşüt etkisi edindi. Buradan dilleri açarak kaputu vurdu abi, camı falan dağıttı. İşte burada aynen abi kaput açıldı arabanın.
Kaput fırladı. Şu izler ondan mı?
Aynen abi bu izler bunlar işte. Buralar işte macunları patladı. Şuraları deformasyon oldu. Abi 160'la falan gidiyordum. İnanmayanlara videosu da var abi. Gösteririz. <laughs> 160'la kaput açtı. Hemen kafamı camdan dışarı çıkartarak yolu gördüm. Sağa çektim. Kaputunu kapattım abi. Geri yoluma devam ettim. Cam siparişi verdim. Yeni cam geldi. Üretimi varmış camın. Camını taktırdım. Öyle bir gaza oldu. Yani yolda kalmamız oydu abi.
Yolda kalmadın ama.
Aynen abi. Sen ustası üstünde gittik için abi.
Maşallah. Değil mi? <laughs> Yolda kalsa da.
Bir şey oldu ben yapayım üstünde yolda.
Şimdi mantayı anlatırken Uğur Usta şeyden bahsetti. Arabanın dedi gaz halatı mı koptu dedi. Bir şeyden bahsetti. Yok, kayış koptu dedi. Babası gelmiş erkenekten arabaya ipten kayış yapmış, öyle gelmiş. Yani ustası olmak arabanın bunu gerektiriyor.
Abi onlar usta. Aynen abi.
Doğru mu?
Yani biz de yani başımıza bir iş geldiği zaman hemen bir çözüm yolu üretip hemen bir şeyler yapıp arabayı çalıştırıp devam ediyoruz abi.
Yeter ki büyük arızası olmasın, değil mi?
Ya zaten abi büyük arızalarda da aracımızın sigortalarını yaptırırken çekici hizmetli yaptırıyoruz abi. Yani çekici hizmeti olduktan sonra araç nerede kalırsa kalsın çekici ya bizim yanımıza getiriyor ya da ustasının yanına götürüyor araçları.
Aynen. Şimdi bagajı açtığımızda arkada akü gördüm.
Evet abi.
Doğal bir şey mi?
Abi orijinalde aküsü senin tarafında aracın.
Evet.
Senin önde olması lazım.
Önde olması lazım.
Ve bu aracın işte motor içi elektrik tesisatları, ısıtma beyinleri falan. Motor içi böyle açınca benim ruhumu daraltıyordu abi. Böyle karmaşıktı. Ben işte araç analog bir araç olduğu için elektrik tesisatlarını falan hepsini abi evde oturduğum yerde söktüm. Ne var ne yoksa. Abi hepsini gizledim ana şahselerin içine. Sigorta beynini de tuttum şeyin altına koydum. O göğsün altına koydum abi.
Hı hı. Onun da normalde burada olması lazım ama.
Onun da burada olması lazım. Abi şimdi oraya ben bir 90 amperlik aküyü koyamam. Bu aracın şimdi turbo, bu aracın turbo olduğu, bu araç yani şu anda küçük akülü bir araç olmasına gerek yok. Niye yok onu da söyleyeyim abi sana. Yeri geliyor müzik dinliyoruz içinde. Yeri geliyor lambaları açıp önünde oturuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. O yüzden abi büyük kamyon aküsü denecek derecede bir akü koydum bagajda yeri çok diye.
O intercooler da zaten şey araçlarına takılıyor değil mi o? Intercooler Yani iş makinelerine falan takılıyor değil mi?
Abi işte bu intercooler'ın amacı karşıdan gelen havayı soğutarak turbonun basıp da karşıdan rüzgar aldığı yerde abi soğutup ve aracın içine soğuk hava vermesi lazım.
Hı.
Soğuk oksijen vermesi için intercooler yapıyorlar. Normalde yok. Takmasan da olur. Ama biz taktık ki uzun yolda aracımız şişme yapmasın, kesilmesin, hararet yapmasın.
Hararet yapmasın. Evet.
O yüzden de abi şeytanın kulağına kurşun biniyoruz arabaya.
Anladım. Peki şimdi programı muhakkak izlemişsindir önceki bölümlerden.
Evet abi.
Sorduğumuz klasik sorumuzu sana da soralım.
Evet abi.
Klasik bir arabayı hayata döndürmek için gerekli üç şey nedir?
Abi zaman, para, abi bir de ustalık.
Zaman, para,
Kim ne derse desin.
ustayı bulmak mı, usta olmak mı?
Usta olmak abi.
Usta olmak.
Yani parayla yaptıramayacağın işler var ya yeri geliyor.
Değil mi?
Şimdi ben şu turbo olayını gidip sormadığım tamirci kalmadı. İnternet üzerinde araştırmadığım yer kalmadı. Hep
Yani yaparım deseler sen para verip yaptıracaksın, doğru mu?
yaptıracağım ama adamlar dedi ki olmaz, yapılmaz, eski mal eskidedir bilmem ne. O yüzden abi kendi işini kendin yapacaksın. Biraz da ben bu işlemlerin hepsini yabancılarda gördüm abi, Almanlarda gördüm. Onları işte tercüme ederek ne yapmışlar, ne yapmamışlar onları görerek abi o şekilde yola çıkarak bu aracı yaptım. Halen de o şekilde yapıyorum yani abi.
Maşallah. Peki kaportasını yaptırmayı düşünüyor musun?
Abi kaportasını yaptırmayı düşünüyoruz. Yani abi gözümüze geliyor. Bir araba baksan 2 günde 3 günde yapılacak işleri var. Adam bana diyor ki bırak 5 ay sonra al arabayı diyor. Abi bunun haricinde benden 25 bin lira para istiyor abi.
25 bin lira.
25 bin lira komple revizyon parası istiyor.
Çok para ya.
Belki ustalığımız kaportaya da girecek abi.
<laughs> Onu da yaparım diye.
Belki kaportayı da kendimiz yapacağız.
Bizim Klasik Garaj Malatya'da Yalçın Usta'yı bilirsin. Onun bir tane Trabant'ı var. Şu an kendi boyuyor.
Evet abi.
Ya inanır mısın, dükkanda kendi boyuyor.
Abi şu anda öyle oldu abi ya.
Başkasına yaptırmıyor.
Kimse hani tabiri caizse kaportacılar şimdi şu kaputla abi 2 gün uğraşacak. Belki şu kaputtan 300-400 lira para alacak. Abi yeni model bir aracın çamurluğunun ucunu boyuyor, yine aynı parayı alıyor.
O da doğru.
Adam diyor ki kendimi uğraşacağıma, kendimi yoracağıma büyük iş almam diyor. Zor iş almam diyor kendime.
Eski araba almam diyor.
Aynen abi.
Eski arabayı görünce dükkandan böyle böyle dediler.
Ay abi yaka sallıyor ya.
<laughs> Getirme.
Biz diye. Abi de yani bakılırsa adamlar çocukluklarında, çıraklık dönemlerinde bu arabaları yapmışlar.
Değil mi?
Yani onlar yapabilir, başkası yapamaz ki.
O da doğru. Peki bu tarz klasik tutkusu olan gençlere veyahut da bu hayali kuranlara ne söylemek istersin?
Abi hiçbir zaman bir şey aldığı almadan önce kimseye danışmasınlar. Ya ben işte Mercedes almayı düşünüyorum, nasıl? Abi herkesin diyeceği kelime şu: alma. Bilmeyen onu anlar abi. Kendi içinde eğer bir parça bile ne olsa klasik araç tutkusu varsa gider kendi bulur alır zaten. Dediğim gibi bak şu araç bizim kapımıza gelmesi için ne kadar memleket dolandı.
Değil mi?
Geride çıktı, İstanbul'a gitti.
Ta İstanbul'a gitti. Nasibinde var mı?
He, geride çıktı geldi abi. Ha şunu da söyleyeyim abi sana. Bu araç ben şu an ne kadar 25 milyara yakın bir para harcadım bu arabaya. Gözümde mi? Vallahi da gözümde değil abi. Daha da harcarım. 50 de harcarım. Param oldukça harcarım abi. Çünkü niye? Abi bir tutku ya. Kötü ayaklarımız yoktur abi, işte en kötü ayağımız bu.
Arabaya para harcamak. <laughs> Rabbim daha iyisini nasip etsin sana. Mercedes'le programımıza katıldığın için teşekkür ederim. Şöyle şurasının tozunu da alak da. Var mı söylemek istediğin bir şey son kez?
Abi söylemek istediğim bir şey yok. Mercedes bir tutkudur abi. Şunu da söyleyeyim. Buraya 3 bacak var abi. Bir tane de yuvarlak var. Bunun amblemini bilmeyenler için söyleyeyim. Demiş ki abi Mercedes, yağını, suyunu, mazotunu koy, dünyayı gezersin demiş abi.
<laughs> Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Bundan işte dünyayı gezeceksin abi.
İnşallah dünyayı gezmek nasip olur. Tekrar teşekkür ediyorum sana.
İnşallah abi.
İşlerinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim abicim.
Kolay gelsin. Mercedes'le güzel günler görmen dileğiyle.
Amin abicim.
Diyorum, hemen izleyicilerimize dönüyorum. Her aracın, her klasik aracın bir hikayesi var diyerek çıktığımız bu yolda bugün Mercedes'in hikayesinden sizlere bahsetmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi bir araç size nasip olacaksa İstanbul'a da gitse, Almanya'ya da gitse, Van'a da gitse, nasibinizde olduktan sonra, istedikten sonra, onun için bir adım attıktan sonra biraz fazla da para ödemiş olsanız tekrar size geri dönüyor. Hayallerinizden vazgeçmeyin diyelim. Eskici programımızı bugünlük burada sonlandıralım. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.